Türkiye'nin savunma sanayi devi Roketsan tarafından geliştirilen ALKA Yönlendirilmiş Enerji Silah Sistemi, modern savaş alanında devrim niteliğinde bir çözüm sunuyor. ALKA, lazer ve elektromanyetik teknolojileri bir araya getirerek dronlar, sabit kanatlı İHA'lar, el yapımı patlayıcılar ve patlayıcı reaktif zırhlar gibi tehditleri etkisiz hale getiriyor. Sistemin öne çıkan özelliklerine göz atacak olursak, lazer silahı menzili 2,5 kW versiyonda 750 metre, 5 kW versiyonda ise tam 1500 metreye ulaşıyor. Entegre radar sistemi sayesinde aynı anda 100 hedefi izleyebiliyor ve birden fazla hedefi etkili bir şekilde imha edebiliyor. Her türlü hava ve arazi koşulunda görev yapabiliyor. Alka'nın potansiyeli yalnızca askeri operasyonlarla sınırlı değil. Sistem, askeri üslerin ve kamu binalarının korunması, havaalanları ve enerji tesislerinin savunulması, el yapımı patlayıcıların imhası ve patlamamış mühimmatların etkisiz hale getirilmesi gibi kritik görevlerde etkin bir çözüm sunuyor. Son olarak Rusya-Ukrayna savaşı sırasında drone tehditlerinin artışı, Alka'nın Türkiye ve müttefik ülkeler için stratejik önemini bir kez daha ortaya koydu. 2023 yılından itibaren seri üretime geçen ALKA sadece Türkiye'nin değil, dost ülkelerin de savunma gücünün vazgeçilmez bir parçası haline geldi.